F M K Karavan'dan hepinize merhabalar. Arkadaşlar, daha önce bir bölümünü yayınladığımız F M K Karavan'ın ustalık eseri dediğimiz araç videomuz vardı. Bu bölümde sizlere onun ikinci bölümünü, üst kalkar tavanını vesaire göstermeye çalışacağım. Aracımızın üzerine yerleştireceğiz. Üst kaplamasını yapacağız. Mekanizmayı göreceksiniz. Çokça beklenen bir video idi. Birçok yayınladığımız videonun altına ne oldu biz onu bekliyoruz diye çokça soranlarınız oldu. Biliyoruz arkadaşlar. Tabii şu anda yoğun sezona da girmiş bulunmaktayız. Elimiz aşırı derecede yoğun. İşler maalesef çok hızlı ilerlemiyor. Ama aracımızı Ağustos ayında Almanya'da Düsseldorf fuarına hazırlamaktayız. Bu bölümde sizlere bütün bunları göstermeye çalışacağım ve nasıl bir ürün olduğunu tekrardan bir hatırlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Şimdi hatırlarsanız şöyle Nissan Navara üzerine, ama tabii asıl özelliği bütün çift kabin pick-up offroad araçlar üzerine oturabilecek, üstü pop-up tavanlı, dört kişi yatma kapasiteli, banyolu, tuvaletli, mutfaklı bir karavan projemiz vardı. F M K Karavan'ın artık ustalık eseri diyebileceğimiz ürünü. Bir önceki bölümümüzde şurada gördüğünüz Nissan Navara'mızı kesmiştiniz. Direkt kanalımıza girerseniz orada bir e, ilk bölümü izleyebilirsiniz. Bunun üzerine aracın iç, içine de geçişi sağlayan bir kabinimiz geliyor. Direkt bunları kalıptan çıkardık, model oluşturduk, kalıp aldık ve kalıptan ürünümüzü döktük. Modern hatlara sahip bütün çift kabin pick-up'lara uyumlu, bu şekilde özel stop farları vesaire olan güzel bir ürün çıkacak ortaya ve gerçekten dünyanın en büyük pop-up tavanlarından bir tanesine sahip. Burada çift makaslı mekanizmasını görüyorsunuz. Çift motor ile birlikte üç buçuk metrelik bir pop-up'ı var arkadaşlar. Burada mekanizması var. Hemen şöyle de gösterecek olursam, tabii şu anda daha ham malzemeyi görüyorsunuz. Bunlar daha işlenecek, zımparalanacak ve boyanacaktır. Burada üç buçuk metrelik devasa şapkayı görmektesiniz arkadaşlar. Diyeceksiniz ki küçücük Navara'nın arkasına bu kadar şeyi nasıl sığdırıyorsun diye soracak olursanız, aslında baktığınızda kasa çok da büyük değil arkadaşlar. Normalde Navara'nın kendi kasası buraya kadar geliyorken sadece şu kadarcık e, uzatılmış oldu. Yanlara doğru sadece bir onar santim genişletilmiş oldu. Bütün olayı F M K Karavan'ın Çok özel bir şekilde ürettiği pop-up'larla alakalıdır. Kapalı halinde herhangi bir otoparka veya A V M'lere veya sitelerin otoparkına dahi girebiliyorken açıldığında muazzam bir yaşam alanı sunabilen kabinimiz. Bu bölümde ustamızı hatırlıyorsunuz. Daha önce yapmış olduğumuz alkovenli karavanlarda ve yine bu Nissan Navara çift kabin pick-up'ların tamamına uygulanabilen kalıbımızı yapan Eren ustamız.
F M K'ya özel tasarımlara devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi mekanizmamızı bir aşağı indireceğiz. Çünkü kalıbımızı tekrardan ürünümüzü çıkartıp havalandırıp arabamızın üzerine yerleştireceğiz. Mekanizma devasa. Arkada gördüğünüz sarı da onun üzerine gelecek olan şapkası. Burada gördüğünüz arkadaş bizim fiberci master'ımız. Burada gördüğünüz arkadaş ise bu da bizim pop-upçı master'ımız. Arkadaşlar şimdi aracın üzerine şöyle bir taç yaptık tabii. Ee, ürünümüzü direkt aracın üzerine yerleştirdiğimizde aradaki boşlukları kapatabilmek amacıyla birebir alıştırıp da oturtturduğumuz tacımız burada. Bekle bizi Düsseldorf. Bekle bizi Almanya. Bu sene karavan fuarında Düsseldorf'ta F M K karavan rüzgarı da esecek. Tabii şu anda burada görmekte olduğunuz bu kıyılar, kenarlar daha işlem görecek. Henüz tamamlanmadı. Yuvarlatılacak yerlerimiz henüz var. Alt tarafta burada gördüğünüz çamurluklar, teker çemberleri vesaire. Zaten Nissan Navara'nın kendi orijinal, e, çamurluklarından kalıp almış olduk. Hatta şöyle bakarsanız da burada direkt kendi orijinal, e, depo kapağını, mazot deposu kapağını da görebilirsiniz. Komple üç yüz altmış derece yekpare fiberglass bir kalıp. Dikkat ederseniz hiçbir ek birleşim vesaire görmezsiniz. Tamamen monobloktur.
Şimdi aracımızı geri geri alıyoruz ve ürünümüz aracımızın üzerine yerleşecek. Burada gördüğünüz gibi tacının üzerine oturacak ve artık bir daha çıkmamak üzere bütünleşecek karavanıyla.
Çek öne, çek öne. Tamam, devam et. Çek, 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 çek.
Evet arkadaşlar, şu anda Efe arkadaşım çıktı. Pop-up'ı havaya kaldırmakta. Bakın böyle devasa bir karavana dönüşecek. Buradan bir kalktı mı iç yükseklik zeminden iki metre, bu öndeki yataktan bir metre yüksekliği olacak ve bu güzel offroad araç devasa bir karavana dönüşmüş olacak. Mekanizmamız daha önce denedik. Hatasız, sıkıntısız çalışıyor. Çift motorla çalışıyor. Şu anda arkadaşım küçük bir bataryayla onu kaldırmakta. Çünkü artık tavana yerleştirme ve sabitleme işlemlerini ben kendim yapacağım. Arkadaşlar şimdi iş geldi pop-up'ımızı sabitlemeye. Ölçüler alınıyor. Doğru ölçüye direkt basıyoruz. Kamerayı çeviriyorum.
Atayım
Bu arkadaş Efe arkadaş. Ekibimizin gençlerinden, geleceğin en büyük karavancısı olacak kendisi. Bu arkadaşı zaten tanıyorsunuz.
Tamam. Şimdi buna göre ayar yapıp gidecek. Şimdi yan üç ya. Tamam mı? Şimdi git ömür başta ölç. Yana yana iki yana. Ömür baştan daha iki tane iki tane
Arkadaşlar şurası yüz seksen beşe yüz elli. Devasa bir yatak. yüz met-, yüz santimde, yani bir metrede yüksekliği var. Buradan aşağıya doğru kaydırıyorum.
ortala.
Burası da iç alan.
Kafanı kapat. Görün yamuk olur. Evet. O yamukları ittirerek Gelerek istersen ayarlayıp bak yan söylüyor devlet başım daladım ucuna nasıl gidecek?
Öyle bir donanımlarla süslü olacak ki
Sen orayı da ayarla ortalar, ben de ortalar.
Almanya'da Düsseldorf fuarını kasıp kavuracağız bununla. Şimdi buraya baktığınızda burada fiberin içine gömülmüş profiller var bakın. Onun için pop-up'ımızı direkt altta profilin şey fiberin içine gömülü olan profillere direkt cıvatalıyoruz. Şu anda o işlemler yapılıyor. Emin adımlarla sola do- sona doğru gidiyoruz.
Devlet. Öbür taraf kaç? üç nokta dört beş. üç nokta beş. Ver bakayım metreyi bana. Üç nokta altı. Tamam. Şimdi iki milim sende de var devlet. iki milim sende de var. Yok mu iki milim? Tamamdır abi çekiyor.
Efe'cim sağlam oldu mu?
Ee, takla atsa bir şey olmaz. Yarımı da çeksene Fatih abi.
Şu anda denge ayaklarımız vardı arkadaşlar. Denge ayaklarımız artık yani ya gönyesinin kaçmasını engelleyen ayaklara artık ihtiyacımız kalmadı. Çünkü pop-up'ımız olması gereken yere sabitlenmiş durumda.
Gel senin işi var efendim.
Bu arkadaş da Ahmet arkadaş. Aa, bu arkadaş da Burhan arkadaş. Burhan arkadaşı hatırlıyorsunuz. Bur- Burhan arkadaş artık terfi etti arkadaşlar. Pis işleri bıraktı. Temiz işler yapıyor artık. <laughs>
Amo. Bu sessiz yapayaksın zaten Fatih abinin popobunu vidalıyor. Ama Fatih abi diyor.
Al şunu şuraya şey bak.
Ucu değiştir. Sen ölç şimdi, ben basayım onu. Bunu kim çekecek? Ben çekeceğim. Bas. Tamam.
Ne güzel bastın gördün mü?
Bak gördün. Şimdi nasıl şuradan da az bir şey basacağım.
Tamam abi. Ha.
Bak. Tamam şimdi sen Ben bitireceğim bak tavşan bırak.
Ölçüyoruz, biçiyoruz ve sabitliyoruz. Değil mi Efe?
Tabii abi.
F M K Karavan Efe.
Bizim işimiz.
Efe, seni dünyanın en büyük karavancısı yapacağım.
Ne oldu lan bu devre? Şimdi buraya. Gel orayı da. Çekici aldım. Ne alalım?
Evet arkadaşlar, büyük gün geldi. Artık üst şapkamızı aracımızın üzerine koyacağız. Ekibimizi topluyoruz ve haydi diyoruz.
Dur dur. Gel. Bırak yavaş yavaş. Tamam. Şöyle girdi mi? Geri gidecek biraz.
Size doğru.
Tamam. Yok.
Yok bana doğru
Olmadı. Biraz daha gidecek o tarafa. Bu içine mi? İçine girmesi lazım. Tamam, içine girdi.
Tamam, içine girdi.
Girdi mi?
Girdi.
İşte bu. İşte bu, işte bu. Çok güzel oldu ya. Değil mi? <laughs>
Evet.
Yok. Beğenirsin.
Yahya'cığım ne düşünüyorsun? Nasıl oldu?
Abi çok çok güzel oldu vallahi.
Çok güzel oldu değil mi?
Muhteşem oldu vallahi.
Ha, emeklerimize değdi mi diyorsun?
Yemin et. Tabii.
Hadi bakalım.
Yemin et. Değecek. Yemin et.
Evet arkadaşlar, şimdi kenar silikonlarını da çekiyoruz. Su geçirmesin, içli dışlı silikonlarını da yapacağız. Tabii daha çok çok işimiz var. Böyle renkli renkli şapkayı sarı falan görüyor olabilirsiniz ama direkt o polyesterde kullandığımız renklendiriciyle alakalı bir durum. Çok daha farklı, çok daha değişik e, desenler yapacağız. Direkt e, pütürlü, offroad'a uygun, çizilmez, kırılmaz, patlamaz, çatlamaz boyayla kaplayacağız kendisini. Gördüğünüz üzere şu anda tabii çift motorla bir buçuk dakika kadar bir sürede inip kalkıyor pop-up'ımız. Bunlar tabii hepsi otomatik olacak. F M K Karavan ve Labobin X akıllı karavan kontrol paneliyle hem tabletten hem de cep telefonundan kontrollü olacak. Full teknolojik, daha önce hiçbir araçta kullanmadığımız donanımlarla süsleyeceğiz bu aracımızı. Bizi takip etmeye devam edin arkadaşlar. Önümüzdeki bölümlerde artık yavaş yavaş sona doğru yaklaşıyoruz. Önümüzdeki hafta içini yapmaya başlayacağız. Direkt kapısı kesilecek ve mobilya vesaire aksamına girişilecek. Şu anda çadırımız dikiliyor ve çok çok başka bir araç çıkmış olacak ortaya. Dünyanın en büyük karavan fuarı olan Düsseldorf Karavan Fuarı'nda bu araçla Ağustos ayında boy göstereceğiz arkadaşlar. Dediğimiz gibi bu bizim artık ustalık eserimiz dediğimiz seri üretime başladı, başlayacağımız bir araç olacak. Bütün offroad çift kabin pick-up araçlara uyumlu e, olacak. Bunlar Nissan Navara olsun, Ford Ranger olsun, Mitsubishi L iki yüz olsun veya diğerleri. Aklınıza hangi çift kabin offroad araç geliyorsa hepsine uyumlu olarak yaptık arkadaşlar. Bunu bilginiz olsun. Yani bunun içinde banyosundan tuvaletine, dört kişinin yatma alanına, dört kişinin yemek yeme alanına, mutfağına vesaire tam donanımlı güzel bir araç olacak. Eğer ki videoların devamını kaçırmak istemiyorsanız eğer YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer ki videomuz hoşunuza gittiyse bir like butonuna basarsanız çok memnun olurum. Düşüncelerinizi aşağıda yorumlar kısmına yazarak bizimle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Karavan yapım fiyatlarımız hakkında, modellerimiz hakkında bilgi edinmek isterseniz w w w nokta f m k karavan nokta com web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Hepinize bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Karavanla kalın.